Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle Gameplay ilk bölümünü çekiyoruz. Wolfteam Wolfteam Oyun TV Gameplay 1 yazalım. Bugün arkadaşlar uyku modu Antrabartoğlu 4'e 5'e 5 ya da 4'e 4 olsun. 2 3 kazanma. 2 oyun oynayacağız. 3 kazanmalı ve Yavuz bize tuttur yok. Bekleyelim arkadaşlar. Şu an envanteri göstereyim arkadaşlar. Envanter arkadaşlar, çağrı benim değil. Envanter tanıtımı olacak. Arkadaşlar, arkadan ses geliyor. Özür dilerim arkadaşlar. Çünkü arkadan ses geliyor. Raynor bana. Uyku modu mu açacağız? Dur. Ha, tamam. Bir günlük çıkmış özel ve altı. Bir tane açalım, ne çıkacak Allah aşkına. Teklif çıkardık arkadaşlar. Ve hemen başlayalım. Seyit. Gelenlere hoş geldin diyorum arkadaşlar buradan. Hoş geldiniz beyler yazalım alttan. Hoş geldiniz beyler. Dur arkadaşlar, sesi kısılma. Videoda selam söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biz MC videoları çekiyorduk ve kanala, tamam arkadaşlar, artı tane yaptım. Buradan Seyit Baba, Babam L'ye selamlar. Abi ya, tüh görmedim ya. Arkadakini görmedim. Arkadakini görsem alırdım belki. Kardeş. Kardeş nereden geldi Raynor bana? Ya çar benim değil.
Arkadaşlar biraz oyunla ilgileneceğim arkadaşlar. Yazmayıp. Arkadaşlar şunu da restleyelim. Sağ restliyor, restleyelim arkadaşlar. Bizim bebe bahseyi dağıttı ya. Ben de gidiyorum. Arkadaşlar bu çar ben değil, arkadaşım video çekmek için aldım. Abi ya görmedim ya. Of. Al işte bir AFK ya. Arkanda res res res. Geldi. Geldi. Vurursam bu olur bu. Abi res ya. Al işte abi ya. Ne yapıyor şimdi bu? Geri zekalı. Mal. Dalın ya. Abi vursana. Ah. 1 1 3 1. Eğer arkadaşlar süre çok olursa tabii ki arkadaşlar ben oynayacağım. Çünkü arkadaşlar yüklenmesi o kadar uzun sürüyor ki arkadaşlar. Yani ben yüklerim, yüklemesini istediği kadar uzun sürsün de arkadaşlar. Oyun oynarken daha çok vakit geçiyor ya arkadaşlar. Ondan yoksa yüklem arkadaşlar oyun da laga giriyor. Abi çekil ya, mal mısın? Sen beni beslemiyordun kardeş. Abi çekil ya. Gerizekalı gibi ayağımın altında duruyor. Aha adam orada herhalde. Aynen aynen. Oha. Abi adam nerede?
Abi ya. Abi bizi sikiyorsun. Abi 30. Al işte N, S, K, S, G, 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 G. Ve ben nice GG geldi abi. Abi nice GG geldi abi. Abi nice GG geldi abi. Dal abi dal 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 dal. Yapma ya adam.
Arkadaşlar adam sikti attı, sikti bizi sikti attı lan. Bu ne oğlum, sikti attı la bizi.
Abi ben dalıyorum. Malım. Abi ya. Arkadaşlar fena render bana girecek. Render bana girecek arkadaşlar. Ha ben direkt bir tek arkadaşlar oynama bak işte ya. Ananı avradını. Abi 17 canı sikiyor ya. Abi res kanka. Res kanka, res kanka, res. Sensiz kalan bak. Hadi res de, res de kardeşim ya, res de ya. Helalsin lan. Abi hel al işte ya, bizi sikti atıyor ya. Neyse arkadaşlar gameplay burada bitelim. 0 4 oynadık arkadaşlar. Rezil. Rezilim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.